Bilecik'in Osmaneli ilçesine uzanalım. Şimdi de bildiğiniz üzere S T V ekibi olarak sadece Eskişehir'de değil, komşu Bilecik ve çevre ilçelerde de mesailerimizi sürdürüyoruz. Bu kapsamda Osmaneli Belediye Başkanı Münir Şahin'le birlikteydik. Kendisi ilçede yapılan hizmetler hakkında bizlere bilgi verdi. Dört ana hedefle yola çıktıklarını belirten Başkan Şahin bunlardan en önemlisinin ise ilçedeki yaşam kalitesini artırmak olduğunu söyledi. Osmaneli Belediye Başkanı Münir Şahin ilçede hayata geçirilen hizmetler hakkında bilgi verdi. Şahin ilk olarak Osmaneli'nin tarihi konumuyla çok özel bir kent olduğunu söyledi.
Özellikle tarih konumu itibariyle bunu her zaman dile getiriyoruz. Çok özel bir e, kent. E, çünkü ilk defa Türk hakimiyetine bin yetmiş beş yılında Osmaneli giriyor. Ve bin yetmiş beş yılından günümüze kadar da kesintisiz Türk kenti olma özelliğini sürdürüyor. Yani burada e, kesinlikle bir işgal olayı olmamış. E, bu bizim ilçemizi çok değerli kılan bir e, özellik.
Osmaneli'nde yapılan projelerden bahseden Şahin, dört ana hedefle yola çıktıklarını kaydetti. O hedeflerden bahseden Şahin, ilçede yaşam kalitesini artırmak için çalıştıklarını ifade etti.
Dört ana hedefle yola çıkıyoruz. Bunlardan bir tanesi e, Osmaneli yaşam kalitesini artırmak. Çünkü o kentte yaşayanların e, ilçede ne istiyorlarsa büyük oranda bulmaları, hatta onların beklentilerinin üzerinde bir hizmet kalitesini belediye olarak onlara sunma arayışı ve e, özelliği içerisindeyiz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. İkinci hedefimiz de burası tabii tarihi bir kent. Özellikle e, Safranbolu Beypazarı gibi, Odunpazarı gibi tarihi konaklara sahip. yüz elli tane tescilli konağımız var. üç yüz elli bin metrekarelikte sit alanımız var. Bu alandaki özellikle Osmanlı konaklarından yetmiş beş tanesinin restorasyonunu tamamladık. Bunlara kimlik verdik.
Şahin hedeflerinin turizmde, tarımda ve sanayide öne çıkmak ve çalışmalarını bu doğrultuda yürüteceklerinin altını çizdi.
Turizmde öne çıkmayı planlıyoruz. Diğer taraftan da burası Bilecik'in Antalya'sı. Ee, Sakarya içerisinden geçiyor. Üç tane nehir de Sakarya, Sakarya'ya burada birleşiyor. Bu anlamda da tarımsal anlamda çok e, verimli topraklara sahip. E, Dördüncü hedefimiz de sanayileşme ile büyümek. Tabii ilçemizin dışında belli bir sanayi alanımız var. Çok da büyük değil bizim e, tarım alanı ve turizm alanı olduğu için. O alanda da çok ciddi e, sanayi kuruluşlarımız var. E, yenileri de geliyor ve bunlarla beraber de Osmaneli'yi e, özellikle büyüterek e, bu dediğimiz hedeflere e, uzanan bir yol içerisinde sistematik, e, hedeflerimize uygun hareket ederek e, hizmetlere devam ediyoruz.